Hepinize selamlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rampage'in son dönemde çıkarmış olduğu ve benim kullanıp gerçekten çok da beğenmiş olduğum Rampage Rowl adlı oyuncu kulaklığına yakından bakacağız. Öncelikle her zaman olduğu gibi kutumuzun tasarımıyla başlayacağız. Daha sonrasında ise kutumuzun açılışını gerçekleştireceğiz ve incelememize başlayacağız. Ön tarafına baktığımız zaman Rampage'in klasik bir kulaklık kutusu olduğunu görebiliyoruz. Kutumuzun ön yüzeyinde şöyle kulaklığımızın bir görseli yer alıyor. Üst tarafta Rampage logosu ve yazısı, alt tarafta kulaklığımızın öne çıkan bazı özellikleri ve kulaklığımızın modeli vurgulanmış. Yan taraflarında yine kulaklığımızın bazı görselleri yer alıyor. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman ise burada kulaklığımızın daha detaylı teknik özelliklerinden bahsedildiğini görebiliyoruz. İsterseniz şimdi hemen hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Bu şekilde bir görüntü bizim karşımıza geliyor arkadaşlar. Hemen kulaklığı buradan çıkartmak istiyorum ve kulaklığı kenara koydum. Buraya baktığımız zaman buradan bir tane harici mikrofonun çıktığını görebiliyoruz. Bu harici mikrofona birazdan daha detaylı bir şekilde değineceğiz. Videonun ilerleyen dakikalarında ise kulaklığımızın mikrofonunun testini gerçekleştiriyor olacağız. Kutumun içine bakıyorum başka bir şey kalmış mı diye. Şöyle bayağı büyükçe bir şekilde kullanım kılavuzu ve garanti belgesi geliyor. Burada birçok dille kulaklığımızın teknik özelliklerinden bahsedilmiş ve yine garanti belgesi de bu kitapçığın içinde bulunuyor. Bu yüzden bu kitapçığı atmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alabiliriz. Kulaklığı ilk elime aldığım zaman dikkatimi çeken ilk özellik şöyle sizin de gördüğünüz üzere kulaklığımızın döner başlıklı oluşu oluyor arkadaşlar. Kulaklığımızın döner başlıklı şekilde karşımıza geliyor oluşu oyunlarda ara verdiğimiz zaman kulaklığımızı bu şekilde boynumuza asmamıza imkan sağlıyor. Bu açıkçası benim bayağı hoşuma giden bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü oyun oynarken bazen kulaklarınız ağrı yapabiliyor, dinlenmek isteyebiliyorsunuz veya farklı bir şekilde kulaklığınızı boynunuza asmak istiyorsunuz ama genelde kulaklıklarınız bu şekilde durduğu için boynunuzda bir ağrı yapabiliyor. Ancak burada döner başlıkların etkisini görebiliyoruz. Bu şekilde boynumuza rahat bir şekilde asabiliyoruz. Bu açıdan ben kulaklığı bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Onun dışında hemen şöyle tekrar elime aldığım zaman kulak pedlerimizin gerçekten yumuşak olduğunu görebiliyoruz ve yine kafa bandımızın da bayağı esnek, bayağı yumuşak şekilde karşımıza geliyor olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığın malzemesine baktığımız zaman ise ABS plastik malzemelerin kullanılmış olduğunu görebiliyoruz. Bu açıdan birazcık daha dayanıklı malzemeler kullanılsaydı daha iyi olabilirdi. Ancak hafiflik olarak baktığımız zaman ise gerçekten kafanızda hiçbir şekilde ağrı yapmadığını ben söyleyebilirim. Elinize aldığınız zaman da kulaklığımızın hafifliğini hissedebiliyorsunuz. Gerçekten hafif bir kulaklık. 340 gramlık bir ağırlığı bulunuyor kulaklığımızın. Ve yine kulaklığımızın boyutuna baktığımız zaman bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Rahat bir şekilde kulaklığı kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de isterseniz kulaklığımızın kablosuna bakalım arkadaşlar. Kabloya baktığımız zaman da 2 metrelik bir örgü kablo bizim karşımıza geliyor. Biliyorsunuz kulaklıklarda örgü kablolar gerçekten iyi bir performans veriyor. Plastik kablolara göre daha uzun ömürlü olduğu için ben örgü kabloları kulaklıklarda seviyorum. Ve kablomuzun üzerine baktığımız zaman da sizin şöyle görebileceğiniz üzere bir kontrolcüsü bulunuyor. Bu kontrolcüye de birazdan daha detaylı bir şekilde bakacağımız için Şimdi bunu kenara alıyorum ve kulaklığımızın az önce içinden çıkan mikrofonuna bakmak istiyorum. Mikrofonumuza baktığımız zaman sizin şöyle görebildiğiniz üzere esnek bir yapısı olduğunu görebiliyoruz. Bu mikrofonu istediğiniz şekilde sağa, sola, arkaya, geriye, öne, istediğiniz her yere doğru esnetebiliyorsunuz. Bu açıdan yine güzel olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığın mikrofonunu da kulaklığa taktığımız zaman bu şekilde bir görüntü bizim karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Kulaklığımızın üzerinde bir RGB aydınlatma bulunmuyor. Ancak kırmızı ledli bir aydınlatması bulunuyor. Kenardaki kulaklığımızın kenarındaki Rampage logosunun üstünde kırmızı led aydınlatmalar bulunuyor. Şimdi isterseniz bir de kulaklığımızı gelin bilgisayarımıza bağlayalım ve bu aydınlatmalara bakalım. Evet, kulaklığı bilgisayara bağlayınca aydınlatmalarımız bu şekilde karşımıza geliyor. Şu anda hem sağımdan hem de solumdan olmak üzere toplamda iki yerden ışık vuruyor ve kulaklığımızın aydınlatmasının gerçekten çok net bir şekilde karşımıza geldiğini görebiliyoruz. Kulaklığın kenarındaki kırmızı renkler gerçekten çok net bir şekilde karşımıza geliyor ve rengin gerçekten doygun bir şekilde göründüğünü söyleyebilirim. İsterseniz şimdi birazcık daha teknik özelliklerden bahsedelim. Ben kulaklığı şöyle bir kafama takmak istiyorum. Kulaklığımızın ilk teknik özelliğine baktığımız zaman kulaklığın sağında ve solunda olmak üzere 40 mm'lik sürücülerimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu 40 mm'lik sürücüler gerçekten oyunlarda ses kastırma konusunda güzel performans verdiğini söyleyebilirim. Rakibinizin nereden geldiğini çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Oyunlarda size hiçbir şekilde bir sıkıntı çıkarmıyor arkadaşlar. Ve birçoğunuzun artık her oyuncu kulaklığında görmek istediği bir özellik olan 7.1 sanal surround özelliği de bu kulaklığın üzerinde mevcut arkadaşlar. Siz bu kulaklığı aldığınız zaman 7.1 sanal surround ses sistemini rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve yine kulaklığımızın kullanılabildiği platformlara baktığımız zaman ise PlayStation 4'te ve Windows 7 ve üzeri işletim sistemi olan bilgisayarlarda çalışabildiğini görüyoruz. Bu konuda birazcık daha fazla platformda çalışabilseydi daha iyi olabilirdi. Mesela atıyorum Nintendo Switch'inizde veya mobil aletlerde dönüştürücü yardımıyla kullanılabilseydi daha iyi olabilirdi. Ancak yapacak bir şey yok. Sadece PlayStation 4 ve Windows 7 ve işletim sisteminin üzerindeki bilgisayarlarda bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Onun dışında az önce kulaklığımızın mikrofonundan bahsetmiştik. Mikrofonumuz harici olarak karşımıza geliyor ve kulaklığınızı bu şekilde tak çıkar şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu özellik yine benim gerçekten çok sevdiğim bir özellik. Çünkü bazen mikrofonu kullanmak istemiyorsunuz veya hikaye modu olan oyunları oynuyorsunuz. Online oyunları oynamıyorsunuz. Bu şekilde kullandığınız zaman mikrofona ihtiyaç kalmıyor ve mikrofonu gözünüzün önünden ayırmak isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada da mikrofonu böyle sağa sola atmak yerine hemen buradan tak çıkar özelliğini kullanarak çıkartıp kenara koyabiliyorsunuz. Bu rahatlığı bize sağlayabildiği için ben Rampage Rowl'u gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Bir de videonun başında söylediğimiz üzere kablomuzun üzerinde bir kontrolcü bulunuyordu. Bu kontrolcüye baktığımız zaman da bir tane ses tekerinin olduğunu görebiliyoruz. Bu ses tekerini kullanarak kulaklığımızın sesini artırıp azaltabiliyoruz. Ve yine burada ileri ve geri tuşlarımız gözüküyor arkadaşlar. Bu ileri ve geri tuşlarında eğer arkada siz müzik dinliyorsanız veya video izliyorsanız bir sonraki videoya, bir sonraki müziğe geçiş yapabiliyorsunuz. Ve yine buradaki tuşlara baktığımız zaman ise bir tanesinin mikrofonu açıp kapatabildiğini görüyoruz. Diğeri ise kulaklığımızın sağında ve solunda yanan Rampage logosunun üstünde yanan LED aydınlatmaları açıp kapatabilmemize olanak sağlıyor arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın, tuşa basıyorum ve yandaki LED aydınlatmalar sönüyor. Bir daha bastığım zaman LED aydınlatmaların açıldığını görebiliyoruz. Evet, kulaklığımızın bütün teknik özelliklerinden bahsettik. İsterseniz gelin şimdi kulaklığımızın ses kalitesinin testini yapalım ve daha sonrasında ise mikrofonumuzun testini yapalım. Evet, kulaklığımızın ses kalitesinin testini de yaptık dostlar. Şimdi isterseniz gelin mikrofonumuzun testini de yapalım ve videoyu sona erdirelim. Evet, şimdi ise sıra geldi mikrofonumuzun testini yapmaya dostlar. Şu anda sesimi yaka mikrofonumdan alıyorsunuz. Şu anda ise sesimi kulaklığımızın mikrofonundan alıyorsunuz. Mikrofonu şöyle ağzımdan birazcık uzaklaştırmak istiyorum. Sesim sizlere bu şekilde iletiliyor. Ve yine ağzıma yaklaştırdığım zaman da sesim sizlere bu şekilde iletiliyor. Mikrofonumuzun ses kalitesi de bu şekildeydi. Evet, bugün sizlerle beraber Rampage'in çıkarmış olduğu Rowl adlı oyuncu kulaklığının incelemesini gerçekleştirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, aşağıya bir yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki kulaklık videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.